Otoyolda giderken aniden bir lastik patladı. Böyle bir durumda ne yapardınız? Bilmiyorsanız Allah'a kavuşursunuz, sessizce izleyin. Hayatınızı kurtarabilir. Bazıları direksiyonu hemen çevirdim der. Yanlış. Bazıları frene bastım der. Yanlış. Diğerleri el frenini hemen çekmeniz gerektiğini söyler. Tahtalı köyü boylarsınız. Bu, aracın kontrolünü kolayca kaybetmesine ve aracın kaymasına ve devrilmesine neden olabilir. Çok tehlikeli. Bugün size lastik patlamasıyla başa çıkmanın doğru yolunu öğreteceğim. Acele edin ve her şeyden önce direksiyonu sıkıca tutmalıyız. Araçların yoldan çıkmasını önlemeliyiz. Sonra tekrar tekrar yavaşça frene basmalıyız. Frene sert basmamaya dikkat edin. Frene sert basmak aracın kaymasına veya devrilmesine neden olabilir. Bu şekilde araç sabit bir şekilde durabilir. Bu nedenle otoyolda gitmeden önce güvenliğimizi sağlamak için lastiklerimizi kontrol etmeliyiz, boşuna anlatmıyoruz. Öncelikle herhangi bir hasar olup olmadığını kontrol edin. Veya lastiklerimizin yüzeyinde şişkinlikler varsa. Eğer öyleyse o zaman bu lastik kullanılamaz. İkincisi, güvenlik çizgisini kontrol edin. Şuraya bakın, güvenlik çizgisi lastik sırtının ortasında. Lastik sırtı ve güvenlik çizgisi aynı seviyedeyse o zaman bu lastik çok tehlikelidir. Üçüncüsü, lastiklerimizin lastik basıncını kontrol edin. Normal lastik basıncı modele göre internette yazar. Düşük lastik basıncı aracın çok fazla yakıt tüketmesine neden olur. Lastik basıncı çok yüksektir. Lastik patlaması çok kolaydır. Aracısız emlağı takip edin. Her gün biraz araba bilgisi edinin.